Evet, yaklaşık bin iki yüz elli dönüm alanda ekili olan lavanta tarlalarımız işte kendini geliştiren, değiştiren ve harika bir şekilde donanıma sahip olan ortalama yirmi tane tarlamıza bir milyonun üzerinde ziyaretçi geldi. Daha dün mesela bir Malezyalı grubun lavanta tarlasından yamaç paraşütü yapmak için Uçmakdere istikametine gittiğine şahit oldum. Yakın çevremizdeki komşu ülkelerdeki diğer yabancı turistlerle beraber ülkemizi bir şekilde ziyaret eden ama İstanbul'a yakın olmanın avantajıyla Tekirdağ'a gelen birçok yabancı turist de tarlalarımızı ziyaret etti. Ama tabii tarlalarımızı ziyaret eden en önemli kesim yerli turistler. Çünkü dokuz günlük bayram tatili en çok bizim gibi İstanbul'a yakın olan illeri sevindiriyor. Hem değişik turizm aktivitelerinde bulunmak için hem de gastronomimizden faydalanmak için gelenler lavanta rotasımız, rotamızın farkındalığıyla beraber lavanta tarlalarında gezdiler, anılarını biriktiler ve tarihe not düştüler. Umuyorum ve diliyorum. Önümüzdeki yıl bu sayı ikiye katlanacak. Çünkü bildiğim kadarıyla yirmi tarlaya ilaveten bir yirmi tane tarla daha donanım ve içerik üretme konusunda şimdiden çalışmaları yürütmeye başladılar. Çok kısa bir zaman sonra Tekirdağ e, kirazı yanında, denizi yanında, efendime söyleyeyim bağları yanında, artık e, gastronomisi yanında lavantalarıyla da Türkiye'de ve dünyada söz sahibi olacak bir il olacak diye düşünüyorum.
Hadi sizi masada çekeyim. Oturun şöyle. Hemen aşağı tutanlara başlarsa. Vallahi güzel kaldı.
Eline sarılarak yürüdü yine sabah olmasın diye.